Turgay Yüksel ta Texas'tan, Austin'den kalktı, San Francisco'ya geldi. Daha önce kendisiyle Austin'de tanışmıştık. Turgay, nasıl tanımlıyorsun? Sen ne iş yapıyorsun? Kimsin? Kaç yıldır Amerika'dasın?
yirmi yıldır Texas'ın başkenti Austin'de yaşıyorum. Eski bir otelciyim. iki bin on beş yılına kadar bilfiil otel yöneticiliği yaptım. iki bin on beş yılında bir şirket kurdum. Otellere personel tedariği sağlayan bir şirket. İlk üç yılda en iyi çalışılacak yerler arasına girmemiz Austin ve Amerika genelinde birkaç saygın magazin ve gazete tarafından başarılarımızı arttırdı. Orada bir yol ayrımına gitmek zorundaydık. Ben de şirket kurmak yolunu seçtim.
Ne iş yapıyorsun tam olarak şirkette?
Otelcilikte yükselmek istedim. İlk şirketimiz otellere personel tedariği sağlıyor. Profesyonel aşçı, garson vesaire. Pandemiden öncesine kadar iki yüz çalışanımız vardı. Bu şirkete benzerlik gösterdiği için buradaki otellerden ve sponsor şirketlerden, bu vize türünü sağlayan sponsor şirketlerden Türkiye'de de üniversite mezunlarına nasıl ulaşacağımızı sordular. Bu şekilde biz de ofisimizi açtık. Şu an profesyonel takımımızla Turizm, Otelcilik ve Aşçılık Yüksekokulu ve Fakültesi mezunlarını Amerika'ya getiriyoruz bir yıl için.
Mezunlarını buraya getiriyorsunuz. Peki nasıl getiriyorsunuz? Bir, bir yıl için mi? Çünkü work and travel var. Daha çok gençler geliyor. Onlar üç aylığına geliyorlar. Siz sanırım özellikle aşçıları ve turizmcileri, yani yüksekokul veya üniversite mezunlarını buraya getiriyorsunuz ve bir yıl mı çalışmalarını sağlıyorsunuz?
Doğrudur. Bir yıl boyunca geliyorlar. Burada tabii ki en önemli nokta maaş almaları. Stajlarını yaparken maaş alıyorlar. Bu maaşlar bazen iki bin beş yüz dolardan dört bin dolara kadar ulaşıyor. Her ne kadar bu programın amacı para kazanmak olmasa da gelen adaylarımız rahatça hem program ücretini hem de konaklama, ulaşım gibi masrafları çıkarıyorlar.
Evet. Bu bürokrasiyi siz mi hallediyorsunuz?
State Department tarafından, Amerika Dışişleri Bakanlığı tarafından oluşturulmuş bir program. Bu programa uygun adaylar bizimle bir görüşme yapıyorlar. Ardından sponsor şirket ve otelle görüşme yapıyorlar. Bu üç mülakattan geçen aday zaten neredeyse hazır oluyor. Onun için vize alma oranı yüzde doksan beştir ve daha fazladır eğer aday iyi seçilirse. Bize düşen Türkiye'de tabii ki bu adaylara ulaşabilmek, onları hazırlamak, vize işlemlerini takip etmek.
Buraya geldiğinde nasıl ilgileniyorsunuz? Yani yerde kalma yerleri, şeyleri falan ilgileniyor musunuz yine?
Amerika'da ofisimizin olmasının bir avantajı var. Çünkü ben yirmi yıl boyunca birçok stajyer arkadaşa elimden geldiğince yardımcı olmaya çalıştım. Yavaş yavaş Austin, Texas ve Amerika genelinde staja gelen adaylar hep beni aramaya başladılar. Bir Turgay abileri oldu. Nerede kalırız? Sosyal güvenlik numarasını nasıl alırız? Otelimde küçük problemler var, yardımcı olabilir misiniz derken programla daha da profesyonelleşmemize sağladı. Tabii biz de buraya gelen adaylarımızı hem ziyaret ediyoruz. Eğer yakınlarsa havaalanından ulaşımlarını sağlıyoruz. Bunun dışında tercümanlık en önemli kısmı.
Evet.
Çünkü çoğu aday yeri geldiğinde Türkiye'deki ajantasına ulaşamıyor. Biz buradayız. Türkçe ve İngilizce bilen çalışanlarımız var Texas ofisimizde.
Yani buraya gelmek için ya aşçı olacaksın ya turizm mezunu olacaksın.
Onlara rehberlik oluyor.
İngilizce bilip bilmemen şart değil.
En az orta derecede İngilizce bilinmesi gerekiyor.
Evet. Evet. Şimdi mesela aşçı, pek çok aşçı sertifikası veriliyor. Neye göre? İlla üniversite mezunu mu olması lazım Türkiye'de?
Aslında bu programda şöyle bir durum var. Eğer üniversite mezunu değilseniz yine bu programa katılabilirsiniz. Bu alanlarda beş yıl deneyiminiz varsa yine bu programlara katılabiliyorsunuz.
Evet. Ha, bu çok güzel. beş yıl deneyim varsa üniversite mezunu olması da şart değil yani.
Evet.
Geliyor burada katılıyor, bir yıl boyunca kalıyor. Bir yıl sonra geri mi dönüyor?
Doğru. Bir yıl sonra geri dönmek zorunda aday.
Türkiye anladığım kadarıyla bu programlarda en çok talep edilen ikinci ülke. Neden?
Türkiye'deki liselerimiz ve üniversitelerimiz, turizm alanındaki üniversitelerimizin iyi öğrenciler yetiştirmeleri ve mezun çıkarmaları çok önemli. Daha dün San Francisco'da Marriott grubunun bir otel müdürüyle görüştüm. Acil front desk'ine hem çalışan hem management trainee için Türk aday istiyor.
Evet.
Bu gerçekten yirmi yıldır hep bu şekilde olmuştur. Adaylarımız gerçekten Türkiye'de iyi bir eğitim alıyorlar turizm alanında.
Evet.
Bir de bizim kültürümüzde olan bu misafirperverlik, daha kapıdan girerken misafirlerimizi karşılamak, ağırlamalar kültürümüzde olduğu için daha da başarılıyız bu alanlarda.
Evet. Evet. Pandemiden sonra bayağı da bu konularda ihtiyaç var sanırım. İnsan ihtiyacı var değil mi?
İnanılmaz şekilde açık var. Özellikle otelcilik anlamında bu açığı biraz da bu staj programıyla kapatmak istiyor otelciler.
Evet. Nasıl başvuracaklar size? Son olarak onu sorayım.
Adaylar bizi w w w nokta allpro intern nokta com adresimizden ulaşabilirler. Türkiye'deki profesyonel ekibimiz onlara gerekli bilgiyi vereceklerdir. Oradan işlemlere başlayacağız.
Amerika'nın her yerine gidebiliyorlar mı yoksa sadece Austin'deler mi?
Amerika'nın her yerine gönderebiliyoruz. Sadece Austin, Texas değil.
Evet. Peki Turgay, çok teşekkür ederim. İyi yolculuklar sana.
Ben teşekkür ederim.
Vallahi iyi oldu uzun bir süre sonra gördükten görmek seni.
Sağ olun. Evet.
Umarım Austin'de e, yeniden festivalde görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.